S M A tip bir hastası iki aylık Nevşehirli Yusuf Eren Gostak'ın hayata tutunması için yardım seferberliği başlatıldı. Bebeklerde görülen S M A adlı hastalık büyük sorun olmaya devam ediyor. Nevşehir'de daha henüz iki aylık Yusuf Eren bebek makinelere bağlı halde bu hastalıktan kurtulmak için mücadele veriyor. Bu bebeğe destek için onlarca, hatta yüzlerce vatandaş seferber olmuş durumda. Yusuf Eren Gostak'ın hayatta kalabilmesi adına il merkezinde ve ilçelerde kurulan standlarda bağışlar kabul ediliyor. Hatta birçok çocuk bile kumbaralarında biriktirdikleri paraları Yusuf Eren'in kahramanı olabilmek için bağışlıyor.